Ne yaptınız? Toplandınız mı? Ha? Benim prenseslerim, benim can şenliklerim. Kaç hafta geçti, gene bir pazar geçti. Ben sizi kimseye veremedim, veremedim. Hastane bahçesinin önüne de koyamadım, fuara da götüremedim. Bir fuara götüremedim, bir bahçeliği bulamadım sizi. Şöyle bir güvenli bakan bulamadım ben size ya Rab. Evet, bunlar benim kedilerim çiçekleri. Kiraz bizim güzel Karadeniz'de yetişen alıç var. Alıça benziyor ama bunlar tavşan kirazı. Bunları çok seviyorlar. Kokluyorlar. Kediler böyle başları ağrıyınca hayvanlarımız şey yaparlarmış. Yaprak yiyorlar. Çiçekleri kokluyorlar. Kedi çiçekleri var. Artık onların neyden hoşlandığını, ne zaman acıktığını, ne zaman uyuyacağını, ne zaman oynamak istediğini artık iyice öğrendim. Çünkü şöyle böyle tam 8 ay oldu kedi bakalı. Gerçekten ben kendime zor bakıyorum ama onlara Allah nasiplerini veriyor. Bakıyorum. Gerçekten atamıyorum da can şenliklerim benim. Evet, bu şalımı da ben kendime ördüm. Boş vakitlerimiz var. Bu arada Engelliler Merkezi'nde pek iş yok. Lütfen sesleniyorum. Makbuz kesilmeyen yere bağış yapmayınız. Sayın dostlarım, sayın arkadaşlar, bu işle ilgilenen yetkililer. Gerçekten makbuz kesmeyen yerler var. Derneğin adını lekelemiş oluyorlar. Olmuyor, olmuyor. Çünkü engellileri okul yaptırımında, okul araçları gelişleri alımında, bilgisayar alımında, tekerlek sandalye alımında onlar gerçekten engellilere dönecek. O yüzden makbuz kesmeden iş yapmayınız bütün çalışanlar. Bilhassa engelliler adına konuşuyorum. Evet, bu benim bıcırığım, o prensesim, o alagöz, o çakmak göz. 3 tanesi dişi. Benim pamuğum bu. Pamuk, pamuk. Benim pamuğum bu. Büyüdü. Tam 8 ay oldu. 9. aya girdi. Ben bir gizli bir şeyler yapıyorum. Benim portakalımı yiyorsun değil mi? Aşkını yerim ben seni. Sen bana böyle kemçün kemçün bakınca, nazlım nazlım, mazlum mazlum bakınca bir şeyler yapmış oluyorsun. Evet, ben onlara yaprak getirdim bugün. Kedi maması almaya gittim ama pazar maç varmış, kapanmış. O yüzden genelde sos yiyorlar, yoğurt, süt. Bir de kedi maması çok yiyorlar. Biz nasıl çiğdem yiyoruz? Tabii dişlerim rahatsız. Ben 4 aydır çiğdem yiyemiyorum.
En çok Çiğdem'i özledim. İnşallah diş sağlığımızda kavuşuruz, dişlerimizi yaptırırız. Evet. Bir hafta sonu daha geçti. Ben kedilerimi veremedim. Güvenli yerler bulamadım. Bakıyorum onlara gücüm yettiğince. Ama apartmanda olmuyor. Böyle onlara kutu koydum. Oynuyorlar. Yastıklarımı dağıtıyorlar. Çoğu eşyamı da kırdılar. Hopluyorlar. Onlar bağ bahçede büyüyecek kediler. Güvenli yerler gerçekten 537 0537 859 çift 066 hattıma mesaj yazsınlar. Bazen işte güçlü oluyorum, telefona bakamıyorum. Telim yapıldı. Mesaj yazın, ben sizi ararım, dönerim veya çağrı yaparım kontür durumuna göre. Evet. Tam 5 tane önceki kedimle birlikte 6 tane annelerinin sütten kesmesini bekledim. Anneleri bıraktı gitti. Şimdi tam 7 ay oldu. Sadece pamuğuma aşı yaptırabildim. Onlar da ev kedisi. Dışarıya bırakamıyorum. Gerçekten güvenli yerler yok. Evet, bu konuda ilgilenenlerin aramasını bekliyorum. Sadece 3 tanesini vereceğim. 3 tanesi erkek, 2 tanesi dişi. Dişileri kendime ayıracağım. Onlardan da vazgeçemiyorum ben. Evet, sobayı da kurduk böyle. <laughs> İzmir'de havalar soğuk. Gerçekten içeride sobamız yanıyor. Oo, canlarım benim. Burası onların oyun salonu. Bu çilli bom, bu en yaramazı. Ha, he. Allah Allah Allah. Ölürüm ben, kuşlarını yerim ben onların. Onlar benim can şenliklerim. Onlar ben dışarıdan gelince bekliyorlar. Pamuk da yanıma yatıyor benim. Bunlar dışarıda balkonda. Balkonu toprak yaptım, oraya çiş yerini yapıyorlar. Banyoda ufak çiş yerini yapıyorlar. Benim kedilerim uslu. Ben bunlara nasıl kıyayım, nasıl kıyayım? Etimi ölürüm ben sizi, gösterinizi yerim ben sizin yerim. Bu alacalı yalnız beni şey yapıyor, bazen gelmiyor bana, ben bunu kızıyorum. Onları örümcek yaptım. <laughs> Pamuğumu dövmeye başladılar artık. <laughs> Önce küçükken bir şey yapmıyorlardı sana. Pamuk. Sildin mi orada? Bak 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 bak. Bu da benim pamuğum. Ha, öyle onlar. Annesi bıraktı gitti, o yalıyor. Size bugün kedi maması bulamadım ama sosis verdim. Makarna yaptım verdim. Patates haşladım. Gerçekten kedi bakanlar bilir. Patates haşlamasını bilmiyordum ama patates haşlamasını benden daha çok yiyorlar. <laughs> Evet, doğum gününden sonra saçımı da böyle yaptım. Saçımı.
Ne deniyor buna? Havuç. Havuç rengine boyattık. Hürrem modeli. Evet, İzmir'den selamlar, sevgiler. Hepinize iyi hafta başları. Sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. İşlerinize başarılar diliyorum. Yazılarınızı bekliyorum ben paylaş dışında. Video paylaşımlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ben Meral Taşören, İzmir. Evet, kapatayım şimdi.